Arkadaşlar merhaba, bu videomuzun konusu OGM Materyal MEB Mobil Soru Bankası 9. Sınıf Matematik Denklemler ve Eşitsizlikler Test 18 olacak. MEB yetkililerine teşekkür ediyoruz emekleri için. Detaylı konu anlatımlarını MEB kazanım kavrama testlerinde yapıyorum arkadaşlar. Onlara detaylı olarak bakabilirsiniz. Birinci soru şöyle söylüyor. Kök içinde 3. dereceden küp kök. Hop, uzun bir ifade. İşleminin sonucu nedir? Arkadaşlar bütün videolarımda söylüyorum. Bak 21 tane 2 üzeri 12, 5 tane 2 üzeri 12 birbirinden çıkarılmış. Ne kalır? 16 tane 2 üzeri 12 kalır. Aşağıda ne görüyorum? 2 tane 2 üzeri 6'nın toplamı. Yani 2 tane 2 üzeri 6 görüyorum. Hop. 3. dereceden küp kök. Bunun sonucu merak edilmiş. Arkadaşlar şu ifade zaten 16 bölü 2 zaten 8'dir. Ki kendileri de nedir? 2 üzeri 3'tür. Öyle yazalım. 3. dereceden adım adım gidelim. 8'i 2 üzeri 3 olarak yazdım. 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 6 üstleri birbirinden çıkardım. 2 üzeri 6 buldum. Tabanlar eşit. Üstleri topladım. 2 üzeri 9 oldu. Burası da 3. dereceden. Bunu da nasıl yazıyorum arkadaşlar? 2 üzeri 9 bölü 3 yazıyorum. Bu arkadaş bölü bu arkadaş. 9 bölü 3 de 3'tür. 2 üzeri 3 buyur sana 8. Bu kocaman ifadenin sonucu 8'miş arkadaşlar. 1 ile devam ediyorum. Bilince bu kocaman ifadeler de ne kadar kolaylaşıyor. Matematiğe aykırı bir şeyler yapmadığım sürece sonuca ulaşıyorum. 2 tane kök 5 artı 5 tane kök y toplamı 16'ymış. 3 tane bu kök 5 değil arkadaşlar. Kök x olmalı. <laughs> Yoksa problemi nasıl çözeceğiz değil mi? Kök x. 3 tane kök x basım hatası diyelim. Kök y. Bu da 7'ymiş arkadaşlar. 2 bilinmeyen 2 denklem. Denklem sistemini sağlayan x ve y gerçek sayılarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? X artı y soruluyor arkadaşlar bize. Yok etme metodunu kullanacağım. Bu tarafı 5 ile çarpalım. Ne görüyorum? 15 tane kök x eksi 5 tane kök y eşittir 35. İkinci denklemi olduğu gibi 5 ile çarptım. Neden bunu yaptım arkadaşlar? Şimdi ben taraf tarafa topladığımda şu ifade ile bu ifadeyi bakın karşıma neler çıkıyor. 17 tane kök x kök 5 5 tane kök y eksi kök 5 tane Eksi 5 tane kök y, bir de söyleyebilsem. Bunlar birbirini götürdü. Bu arkadaşları topladığımda ne çıkar arkadaşlar karşıma? 51 çıkar. 51'in 17'ye bölünmesi de ki kendileri Niğde'nin plaka işaretidir. O 17, o 51. Kök x buyur sana 3 olur. Bu durumda x kaçtır arkadaşlar? Kimin karekökü 3'tür? X 9 olursa. Evet. Artık birini bulduktan sonra gerisi çok kolaylaşıyor arkadaşlar. Hemen burada kök 3, kök x yerine 3 koyalım burada yerine. Bunu bulalım. 3'ü koyduğumda 6, karşıya gönderdim. 10. 5 kök y eşittir 10 oldu. Burası 6 idi. Hop 10 yaptı bunu. Kök y'nin de bu durumda 2'ye eşit olduğunu gördüm ki y'nin de buradan 4 olduğu sonucuna kolaylıkla varabilirim. X artı y ne oldu arkadaşlar? 13 oldu. C şıkkını işaretledim. 3 ile devam ettim. A tane x eksi A artı 2 tane y kök 500'müş arkadaşlar. Denkleminin çözüm kümesi kök 5'e 2 kök 5 olduğuna göre A gerçek sayısı nedir? Arkadaşlar sıralı ikili verilmiş, çözüm kümesi buymuş. Ne demek istiyor? X kök 5'miş, Y 2 kök 5'miş. Yerlerine yazacağım. Değil mi? A çarpı kök 5 eksi A artı 2 tane 2 kök 5. Bütün yaptığım bu. X yerine kök 5, Y yerine 2 kök 5 yazdım. 500'ü de arkadaşlar şöyle ayıralım mı? 100 çarpı 5'tir. 100 dışarıya çıktığında 10 olur. 10 kök 5 olur. Sevgili arkadaşlar kök 5 parantezine al. Şimdi burada alamayacağım tabii ki. Ha 2 ile bunları çarpsam. Hadi işlemi yapalım ya. Uzun uzun yapayım ben sizin için. Eksi 2 tane A kök 5. Bununla çarptım. Artı 4 tane kök 5 eşittir 10 kök 5. Çok güzel. Yani iyi, böyle daha kolay oldu. Sevgili arkadaşlar ne görüyorsun? Eksi bir tane A var, iki tane A var. Eksi A tane kök 5. Bu arkadaşlar eşitmiş. Bunu karşıya geçirelim. A kök 5. Bu arkadaş da buraya gelsin. 10 tane kök 5, 4 tane kök 5. Buraya geldiğinde negatif. Eksi 6 tane kök 5 oldu. Buradan da açık ve seçik gözüküyor ki bizim A değeri sevgili arkadaşlar eksi 6'ya eşit. Ama şıklarda yok. Neden yok? Çünkü bir yerde bir işlem hatası <laughs> yaptık. Nerede yaptık?
Eksiydi bu. Ha, artı dedik ya, bu eksi sevgili arkadaşlar. Eksi şurada eksi hem A'ya etki eder hem de şu arkadaşa etki eder. Bu eksiyi eksi eksi 14 burası. Tamam, şimdi oldu. Burası 10, eksi 14 olur. A eksi 14'e eşit olur. 3'e de A dedik. 4 ile devam edelim. İşlem hataları çok korkutmasın size sevgili arkadaşlar. Önemli olan matematiğe uygun işlemler yapıp yapmadın, konuyu anlayıp anlamadın. Sevgili arkadaşlar, x bölü 2 eşittir y bölü 5 ise ve 3y eksi 4x de 21 ise x çarpı y değeri nedir diye sorulmuş. Sevgili arkadaşlar, x ile y arasında bir ilişki verilmiş. Ben bu arkadaşları birinin birinin cinsinden yazabilirim. Ben yıllarca şöyle yaptım. Onu da itiraf edeyim. Ama ben size başka bir şey öğreteceğim. X dedim mesela. Buradan ne çıkar? 2y bölü 5'tir. Tuttum. X yerine bunu yazdım. Birinci dereceden tek bilinmeyen denklemlerle uzun yıllarca böyle böyle çözdüm. Ama şöyle de düşünebilirmişim. Şimdi artık çok daha kolayıma gidiyor. Arkadaşlar, x yerine 2k, y yerine de 5k desen başın ağrımaz. Aralarındaki ilişki budur değil mi? 2k x'tir, 5k da y'dir. Sen şimdi x yerine 2k, y yerine de 5k diyerek şu arkadaşı çözersin. Y yerine 5k yazdığında ne oluyor? 15k. Eksi x yerine bunu yazdın. 8k eşittir 21. 7 tane k 21 ise k 3'müş sonucuna varırsın. Sevgili arkadaşlar, senin bulmuş olduğun bu k değeri işte vasıtasıyla şimdi x'i de bulabilirsin, y'yi de bulabilirsin. X buradan k'nın 3 olduğu yerde 6 olur. Y buradan hop k'nın 3 olduğu yerde 15 olur. Şimdi sana x çarpı y'yi sormuştu. Hatta bak git yerinde dene 6 ile 15'i, sana şu eşitliği sağlayacaktır. Çarpımları sorulmuştu. Bunların çarpımları da 90 eder sevgili arkadaşlar. 4'e de E dedik. Hop 5 ile devam ediyoruz. Benim yıllarca çözdüğüm metot da çok doğrudur. Çok güzel bir metottur. Ama bazen seni kesirli sayılarla uğraştırır. Bu çok daha kolaydır. Çünkü aralarında böyle bir ilişki var. Bu arkadaş 2'nin bir katı, bu arkadaş 5'in bir katı diyerek gidebilirsin. Oran orantının yine klasiklerinden bir tanesi Z bölü T K bölü M'ye eşitmiş. 2 bölü 3'e eşitmiş sevgili arkadaşlar bu da. Ve sana ne verilmiş? 2x eksi z artı 3k 18'miş. 2y artı 3m 20 ise t sayısı kaçtır denmiş. Sevgili arkadaşlar, bu tür orantılarda üstlerin toplamları bölü altların toplamları, yani payların toplamları bölü paydaların toplamları yine 2 bölü 3'tür. Seni bozmaz. Bak sen 2x var, bir de eksi z var, 3 tane de k var. Sevgili arkadaşlar, şu arkadaşı 2 ile çarpsam 2'ye bölsem bir sıkıntı olur mu? Olmaz. Şu arkadaşa eksi, bu arkadaşa eksi desen başını ağrır mı? Ağrımaz. Şu arkadaşa 3K, bu arkadaşa 3M desen başın ağrır mı? Ağrımaz. Çünkü 1 ile çarptım, 1 ile çarptım, 1 ile çarptım. Şimdi bak payları topla. 2x eksi z artı 3k bölü 2y eksi t artı 3m eşittir 2 bölü 3'e. Orantı yine değişmiyor sevgili arkadaşlar. Bu oranlar yine sana aynı orantıyı veriyor. Ve sana bak ne verilmiş? Zaten kurulmuş. Sen bunu çöz diye bu arkadaş verilmiş 18 olarak. Bak dikkatini çekerse 2y artı 3m de verilmiş 20 olarak. Çok güzel. Sevgili arkadaşlar, bu arkadaş bak bu arkadaşın 9 katı, 2'nin 9 katı 18. Buranın 9 katı olan buranın da 27 olması gerekir. 18 bölü 27'yi sadeleştirirsen 2 bölü 3'ü bulursun zaten. Bu arkadaşın 27 olabilmesi için de sevgili arkadaşlar bakın mavilerin toplamı zaten 20. 20 eksi t eşittir 27 olsun istiyorsun. T'yi de buradan eksi 7 olarak kolaylıkla bulursun. Neredesin? A şıkkındasın. 5'e de A dedim. 6 ile devam ediyorum. Mehmet Bey bahçesinden topladığı 40 kilo cevizi yaşları 4, 7, 9 olan 3 çocuğa yaşlarıyla doğru orantılı olarak şekilde paylaştırıyor. Ne kadar güzel bir insan. Çocukların gizlice ceviz ağacına girmesini istemiyor. Gönül rahatlığıyla dağıtıyor. Bir de 40 kilo ceviz ha, az buz da değil söyleyeyim ben size. Arkadaşlar 4, 7 ve 9 yaşındaki çocuklar 4K, 7K ve 9K kadar alırlar. Bunların hepsinin toplamı da 40 kiloymuş. Bak bu çocuk bu kadar alır, bu çocuk bu kadar, bu kadar alır. Toplayalım 11, 20K eşittir 40. K'yı kaç buldun? 2 buldun. Sevgili arkadaşlar yani K 2'ymiş. K2 ise sevgili bu arkadaşım K'nın 2 olduğu yerde 8 alır. Bu arkadaş 14 alır. Bu arkadaş da 18 kilo alır. Hepsini topla 40'ı bulursun. En büyük çocuk da tabii ki bu arkadaştı. Hop 18 tane alır. Bunu da C şıkkında görüyorum. 7 ile devam ettim. Bir kurban etinden, bir kurbandan 2/5 oranında kemikli et, 1/3 oranında ise kemiksiz et çıkmıştır. Kemikli et, kemiksiz et. 2/5, 1/3. Yani bütün etin 1/3'ü kemiksiz, 5'te 2'si de kemikliymiş.
Çıkmıştır. Bu kurbandan 20 kilo kemiksiz et çıktığına göre kaç kilo kemikli et çıkar? Arkadaşlar bakın 3'te 1'i bu arkadaş 20 kiloymuş. Bir şeyin 3'te 1'i 20 kiloysa tamamı ne kadardır? 20 çarpı 3 60 kilodur. Öyle değil mi? 60'ın 3'te 1'i 20'dir. Öyle de düşünebilirsin. 1 20 ise 3 kaçtır diyebilirsin. Ya da 1 bölü 3 zaten. 3'e böl, 3 ile çarp. 1'e böl 3 ile çarp. Toplam 60 kilo ve bu 60 kilonun da 5'te 2'si arkadaşlar kemikli et, kemikli etmiş. Nasıl bulacağım? 60 çarpı 2 bölü 5 ile ya da 60'ı 5'e böl 2 ile çarp da diyebilirdik bunları. Hop hop 12, 12 çarpı 2 buyur sana 24. Hop bunu da 7B'de görüyorum. 8'de devam edelim. Hakan bilgisayarına bir dosya yükleme işlemi yaparken bilgisayar ekranında 750 MB olan bir dosyanın sabit hızla 650 MB'ının yüklendiğini, 750 MB'ı yüklenirken 630 MB'ının yüklendiğini ve kalan yükleme için 4 dakika süre kaldığını görüyor. Arkadaşlar yükleme çubuğu bu. Hop. Yüklendi ve şuraya da sana 4 dakika var dedi. Buna göre Hakan dosya yüklemeye kaç dakika önce başlamıştır? Sevgili arkadaşlar şurası 650 megabayt yüklendi. Peki ne kadar kaldı? 120 megabayt kaldı değil mi sevgili arkadaşlar? 630 artı 720 sana 750 verir. Arkadaşlar bakın burası 4 dakika kalmış. Yani dakikada 120 bölü 4 yaparsan 30 megabayt yükleniyor demektir değil mi? 1 dakikada. Evet. Sevgili arkadaşlar 1 dakikada 630 megabayt yüklüyorsa bu alet 630'u kaç dakikada yüklemiştir? 630 bölü 30 tabii ki. Değil mi? Güzel. Bunu da hop hop şöyle kolay yaparsın. 21 dakikayı bulursun. 21 dakika geçmiş. 4 dakika sürer. Toplam 25 dakikada bu arkadaş biter. Çünkü 30-30. Güzel. 8'e de A dedik. 9'a devam edelim. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri 2, 3 ve 6 ile ters orantılıdır. Her şey doğru doğru giderken ters orantı çıktı karşımıza şimdi. Buna göre bu üçgenin en küçük iç açısının ölçüsü kaçtır? Arkadaşlar doğru orantıyken 2K, 3K, 6K diyordum. Bakın en büyük açı buydu. Şimdi artık en küçük bu olacak. Neden? Çünkü K bölü 2, K bölü 3, K bölü 6. Ters orantıda da böyle düşünüyorum.
İç açılarım bunlar arkadaşlar. Ve bu arkadaşların toplamı bakkal amcamızın da bildiği gibi her mahallede herkes bilir bunu. 180 derece değil mi arkadaşlar? 3 iç açının toplamı. Güzel. K'yı bulma yoluna gidiyorum. 3 ile genişlet, 2 ile genişlet. 3K artı 2K artı K bölü 6 eşittir 180. 6K bölü 6 eşittir 180. Sevgili arkadaşlar K karşıma çıktı 6'lar sadeleşince 180'miş. K 180'i bulduktan sonra artık üzerlerine yazacağım. 180 bölü 2 90 derece dik bir üçgenmiş. 180 bölü 3 60 derece. 90'ı buldum, 60'ı buldum. K bölü 6 180 bölü 6 30 dereceyi buldum. En küçük açı burada kim sevgili arkadaşlar? 30 derece. Bak 90, 60, 30 üçgeni hepsinin toplamı yine sana 180'i verdi. 30 derece dedik. 9'a da son soruya geçiş yaptık. Son soru da şöyle seslenir bize vedalaşmak üzere. 6, 4 ve 3 sayıları ile doğru orantılı olan sayılarla ters orantılı olan sayılar arasındaki sayılar aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Arkadaşlar bunlarla doğru orantılı olacak. Yani 6K, 4K, 3K. Şimdi sevgili arkadaşlar bu arkadaşlarda da ters orantılı sayıları yazacağım. Sevgili arkadaşlar ters orantılarda bak A bölü B sabit bir sayıya eşitse bu doğru orantılıdır. A arttıkça B de artar. Ama A çarpı B eşittir yine bir sayıya eşitse mesela 7'ye diyelim. 24 olsun. 7'yi düşünmeniz zor olabilir. 24 olsun. <coughs> Pardon. Bak 24'e 1 sağlar. 12'ye 2 sağlar. 6'ya 4. Arkadaşlar B arttıkça A azalıyor. Bak ters bir orantı var. Yani senin şuraya yazacağın arkadaşların birbirleriyle çarpımları da hep eşit verecek. Bunların ekokları kaç? 12. Sevgili arkadaşlar bunu 2 ile, bunu 3 ile, bunu da 4 ile çarparsam bak hep karşıma 12K, 12K, 12K çıkar. Ters orantı da budur işte. Çarpımları hep sabittir. Buyur sana 2, 3, 4. Nerede görüyorum? E şıkkında görüyorum. Sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.